Herkese selam. Bugün Minecraft'ta Uçan Adalar Survival serisine başlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi gökyüzünde bu şekilde bir sürü ada var ve biz bu adalara girip bu adaları lootlayacağız. Ben bu videoyu daha önceden çekmiştim ama bir survival serisi olarak başlamadığım için haritayı silmiştim. O yüzden şu an survival serisi olarak baştan başlıyoruz. Önceki videoyu izlemek isterseniz açıklama kısmına onu da koyacağım. Videoya geçmeden önce seriyi severseniz abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi videoya geçelim. Evet, oyuna şöyle girdim arkadaşlar ve doğduğum yerde böyle bir bonus sandık açmıştım haritayı açarken. Bonus sandığı toplayalım şöyle. Sandığı da alalım, belki <laughs> lazım olur. Şöyle zaten doğduğum yerin üstünde direkt iki tane ada var küçük. O adalara çıkacağım ilk başta. Direkt doğduğumuz yerde olması gerçekten çok güzel oldu. Şuradan hemen birazcık ağaç kazıp oraya doğru çıkalım. Bu arada oyunun sesi biraz az geldi bana. Şöyle bir onu bir tık arttırayım. Şöyle aslında bayağı bir bloğumuz oldu. Yukarı doğru gidebiliriz. Ama bir iki tane daha ağaç kazayım. Ne olur ne olmaz. Şuradaki ağacı da alıp yukarı doğru çıkacağım artık. Evet, bu arada zaten videonun başında bir giriş yapmışımdır, söylemişimdir. Artık bu modu zaten daha önce oynamıştım. İzlemediyseniz onu da şu an i butonuna zaten koymuşumdur. Oradan izleyebilirsiniz. Ve şurada elmaslar görüyorum ben. Birazdan oraya çıkacağım arkadaşlar. İzlemediyseniz o videoyu da izleyebilirsiniz. Bunu artık bir seri haline çekmeye karar verdim. Bu birinci bölümü. Önceki haritayı kaybettiğim için yeni bir harita açtım ve bunu da bölüm 1 olarak koyacağım. Yoksa bunu bölüm 2 olarak koyabilirdim. Ama önceki haritayı kaybettim maalesef ki. O yüzden yeni bir harita açtım. Böyle devam edeceğiz. Bence daha iyi oldu ya. Çünkü önceki harita bir tık, nasıl diyeyim, çok fazla ada yoktu. Burada iki tane ada var. Bir de ben videoya girmeden önce nasıl bir yerde doğdum diye baktım. Birazcık ileride de bir ada var. Oradan kasılırız. Çok güzel olur. Bu videoda o adaya da gideriz. Sonra bölümü bitiririz diye düşünüyorum. Bakalım. Oo, burada bayağı bir şey var. Ve bir de ben alttaki diamondları alacağım. Şuradaki ağacı da kazıyım. <laughs> Kırayım daha doğrusu. Kazıyım ne alaka? Evet, şuradaki ağacı da kırıyorum. Şöyle set falan çıksa güzel olur aslında. Şu blokları da şöyle alalım. İlk başta bir şu yan adaya gideceğim. Orası daha yakın. Sonra aşağıdaki diamondlara gideriz. Şöyle hızlı yol yapayım da bir aşağı düş. Aa, tavşan mı? Tavşan zıplıyor. Evet, işte bunu arıyordum. Böyle bir kılıç güzel oldu gerçekten. Şöyle gereksiz gerekli ne varsa alıyorum. İsmi etiket de var. Bir tane de şu yatağı alayım, lazım olur kesin. Bu arada seriye ikinci bölümde arkadaşım da gelebilir. Efe, tanıyanlarınız vardır büyük ihtimalle. Daha önce videolarımız oldu. Canlı yayınları da birlikte açıyoruz. Efe de gelebilir bu seriye. Seri tutarsa zaten büyük ihtimalle gelir. Tutmazsa belki ben bile sonraki bölümleri çekmem. Yani sizin sevip sevmemenize bağlı olarak seriyi devam ettireceğiz. Ben şuradaki elmaslara bir gideyim de nasıl gideceğim? Şuradan kazalım. Hemen şöyle bir kazma yapalım. Akşam olacak burada. Gerçi bir şey değil mi? Bu adaya yerleşebiliriz bence. Çok fazla kasmaya gerek yok. Buranın altında zombi falan da yok. Önceki bölümde zombi falan vardı adaların altında. Bu bölümde öyle bir şey yok. Şu anlık yok en azından. Diğer adaya bakacağız. Orada çıkabilir belki bir şeyler. Ben nasıl gideceğim oraya ya? Şöyle bir şeyler yapsam. Tamam. Buradan sonrasını hallederiz. Zaten şunu kırarsak tamam. Çok güzel.
Diamond'ları alalım şöyle. Şu tarafta da var. Kömür de alalım. Gerçi kömür çıkmıştı chest'ten ama buradan da alalım. Bakalım şurada da diamond vardı sanki. Ya da şu tarafta mıydı? Aynen, biz şuradan bakmıştık. Bir dakika, bir yerde daha diamond var eminim. Hah, üstümdeymiş hemen. Hop, onu da aldık. 3 tane diamond'ımız var. Güzel, zaten elmas kılıcımız da var. Kendimize bir set falan çekeriz. Bakayım şu adada var mı? Demir var. Demir bence gereksiz. Zaten adalardan her şey çıkıyor. Arkadaşlar ben şuradan bir suya atlayacağım. Bir de şu ileride bir ada vardı dediğim gibi. Oraya bir gideceğim. Hayır hayır hayır. Tamam, tutturduk. Güzel. Şöyle neredeydi o adada? Şu taraftaydı galiba. Gidelim bakalım. Evet. Önümüze çıktı zaten. Böyle doğduğumda direkt şu adalardan birazcık ileri gideyim. Bakayım yakında başka ada var mı diye bakmıştım videoya geçmeden önce. Burada bu adayı da gördüm. Buradan zaten direkt suyla tırmanırız diye düşünüyorum. Bloğa çok ihtiyaç yok gibi. Ve bu biraz diğerlerine göre büyük bir ada. Daha büyüklerini de buluruz umarım. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Ben şimdi giderim yanlışlıkla suyu kapatırım. <laughs> Ben suyu kapatmaktan korkuyorum şu an. Bir dakika, şu sarmaşıklara değil de şöyle bir şey yapsak tamam, tutunduk, çok güzel. Burada da madenler var. Hayır hayır dur, sarmaşık beni aşağı itecek. Böyle direkt ben daldım adalara bu arada, hiçbir şey falan yapmadım. Ama olsun, böyle olsun ilk bölüm. Adaları yağmalayalım. Sonraki bölümler bakarız. Bu arada modun kendine özel bir şeyi vardı. Bir de bize kask çıkmış. Onu da bir takayım. Bu da ne işe yarıyor? Kırılmazlık, ateş koruması, kaplumbağa kabuğu. Bu suda nefes mi aldırıyordu? Ne yapıyordu? Bu ada çok kötüymüş bu arada. Sevmedim. Sevmedim. Ne yazıyor? Rip. Biri ölmüş arkadaşlar. 2 yaşında ölmüş. Rusça yazmışlar. Anlamadım. Neyse, onu belki sakıncalı bir şeydir. Onu şey yapmayalım, çok kurcalamayalım. Burada başka bir şey yok ya. Altından zombi sesleri falan da gelmiyor. Ben şu ağaçları kırıp başka ada bakayım en iyisi arkadaşlar. Oo arkadaşlar buradan bir şey kırdım ve üzerime böyle şeyler... Aa, orada sandık varmış galiba. Aynen. Üzerime böyle şeyler düştü arkadaşlar ağacı kazarken. Zaten ağaç kazma esnasını koyarım. Konuşmamıştım orada ama o kısmı koyarım. Üzerime bir şeyler düştü. Kesin sandıktı o yani. Başka bir şey olamaz. Şöyle işe yaramayan şeyleri atalım. Üzerime bayağı bir şey düştü gerçekten. Diamond da düşmüş bir tane herhalde. Büyülü kitap var. Ama ne büyüsü bu? <laughs> Bilmiyorum tam olarak. Şöyle şunları da bloğa çevirelim. Şu da hiçbir işe yaramaz. Şöyle koyalım. Şurada yatak varsa bir de uyuyalım. Yoksa da zaten bizim kendi yatağımız vardı. O yatağı şöyle bir koyalım. Evet, uyuyalım bakalım. Aslında tüm adaları da bir bölümde şöyle hemen gezmek istemiyorum ama şöyle işe yaramayan şeyleri koyalım buraya. Tüy koyacağım, bir işe yaramaz. Mürekkep kesesi koy. Şu bu arada moda özel bir şey galiba. Onunla çay falan yapılıyordu. Dur hatta bakayım. Dur burada crafting. Neyse ona bir sonraki adada bakarız. Bir sonraki adayı bulabilirsem tabii. Şöyle bir su arıyorum atlayabileceğim. Gerçi buranın altı suydu direkt. Şuradan gelmiştik. Yine oradan inelim.
Evet, aşağı atladık. Biz şimdi nereden geldik? Bakalım nereye gideceğiz? Umarım yakınlarda bir ada daha bulabilirim. Biz buradan gelmemiştik. Aynen, buraya doğru gidelim bakalım. Şöyle gideyim bakalım ama hiçbir şey yok ya bu. Adalar burada da büyük ihtimalle denk geldi öyle yan yana. Yoksa ben 3 tane yan yana olacağını hiç düşünmüyordum. Ya da benim çanklar mı kısık da göremiyorum. Şöyle bir çanklarımı bir açayım. Aynen. Bakalım şimdi görebileceğiz mi? Belki yüksekte falansa göremiyor olabiliriz. Oo, burada bir şey var. Nether portalı? Bu 1.18 sürümüne falan çıkıyor muydu otomatik ya? Burada da bir şey var. Bu acaba modla mı yoksa sürümle alakalı bir şey mi? Onu da bilmiyorum. Saati çakma alalım. Demir parçalarını da alalım. <laughs> Belki demir yaparız. Çok da bir işe yaramaz ama aldım. Atarız zaten envanterimiz dolarsa. Benim envanter çok kirli gerçekten. Aa, köy bulduk. Ada ararken köy bulduk. Köy de güzeldir. Gidelim köye. Kale falan var. Bakalım bakalım, burada bir boşluk var. Ya böyle, böyle köy mü olur arkadaşlar? Şurayı tamir edin. Şuraya bir köprü yapın. Bir dakika, şu köylünün yanına bir gideyim. Yok kardeşim, gerek yok, teşekkür ederim. Ben bir burada yağmalanacak şey varsa, chest falan varsa onlara bir bakayım. Aha, şunları kıralım. Bize buradan bayağı ekmek çıkar. Hatta biz zümrüt de alabiliriz, bilmiyorum ya. Köylülerle bir ticaret falan yapabiliriz. Evet, şunları şöyle bir toplayalım. Abi başlangıç noktası olarak ayarlandı dedi arkadaşlar. Ben yatağa tıkladığımda anladım. Burada yatağa tıklayınca direkt. Gel bakayım, sen ne veriyorsun kardeşim? Senin bir ilk baş demirlerini alacağım. Oo kardeşim, burada arkadaşlar bu 1.18'i ben bilmiyorum bu arada. <laughs> Kusura bakmayın tepkilerim için. Ama gerçekten şaşırtıyor beni. Bize pantolon var zaten, gerek yok, ayaklık alalım. Sen bize ne veriyorsun? 15 kömüre bir zümrüt. Bende daha iyi kılıç var zaten de dur. Benim şurada bir tane şey vardı. Samana zümrüt veren bir köylü vardı. Hah, yok sen patatese veriyorsun. Kardeşim sen buna ne dersin? Gerçi bunlar <laughs> kılıçtan etkileniyor mu onu da bilmiyorum. Benim köylü nerede ya? Bana samana zümrüt veren köylüyü arıyorum arkadaşlar. Sen miydin? Sen değilsin. Sana az önce baktık. Sendin. Sendin aynen. Gel. Al kardeşim. 11 tane zümrütümüz oldu. Teşekkür ederim. Buradan da XP kazandık. Ya bak sen öldürürüm ha, git buradan. Şu ineği de keseyim de. Burada adam ada yok gibi. Zaten köy burası. Buraya köy için geldik. Ada için gelmedik. Tamam, burası güzel. Burada zaten ölürsek burada doğacağız. Hadi son bir tane uçan ada bulayım. Son bir tane. Evet. Evet arkadaşlar. Buldum. Buldum ve büyük. Bayağı büyük bu uçan ada. Şöyle bir yemeğimizi de alalım elimize. Bloğumuz yok. Maalesef ki bloğumuz yok. Ve akşam oluyor. Ben yatağı da geri almadım. Ha, almışım, tamam. İyi var, onu <laughs> akıl edebilmişim. Şöyle biraz ağaç kırıp hemen dik bir şekilde çıkacağım oraya da. Spawn point'imizi de oraya atarız. Bir sonraki bölüm direkt orada doğarız. Evet, buradaki ağacı da kırıyorum. Bloğu çevirelim, bunlar bize yeter. Şöyle, oo, burada da elmas falan var. Neyse, elması çok lazım olacağını düşünmüyorum. Oyunu bitirmeye çalışırsak o zaman <laughs> hallederiz belki. Şöyle yukarı doğru direkt çıkıyorum. Zaten inerken suya atlarız. Su var. Dibinde su olmasa merdiven şeklinde yapardım ama dibinde su var. Geldik mi? Gelmişiz. Bloğumuz da bitmiş. Gelmişken şu elması da bir alayım. Aa, örümcek falan spamlanıyor altında karanlık olduğu için.
Burada da elmas var. Başka var mı? Yok galiba. Evet, bloğumuz çok azaldı. Olsun zaten buradan sonra. Of, burası bayağı büyük. Aşırı hoşuma gitti şu an. Evet arkadaşlar, buradan da zümrüt, Ender Pearl. Eğer alamıyorum. Bir dakika, kovayı alayım. Çok fazla gereksiz şey birikmiş ya envanterimde. Şöyle atıyorum arkadaşlar. Yani önüme geleni atacağım. Burada başka işe yarayacak bir şey yok. Elmas var ve bir sürü. Şöyle demir var. Demirleri alalım. Bundan zaten bize var. Bizdeki daha iyi galiba. Darbe 3, savurma. Bunu da alalım. Bu da lazım olur. Bunu da Efe'ye ayırayım. Küreyi alalım. Evet, bunu aslında bunları Efe'ye ayırabilirim ben ya. Hatta ben buranın koordinatını alayım. Bu chestler burada kalsın. Olta. Evet. Burada baya baya bir sandık var ya. Hah, evet arkadaşlar, moddaki çay dediğim bu bu arada. Bu çayı bir dakika ben bir uyuyacağım. Şöyle üst katta da büyük ihtimal yatak vardır, evet. Tamam, başlangıç noktası olarak ayarlandı burası. Evet, buradaki bunlar Efe'nin. Bunlar Efe'nin gerçekten. Evet, şu çayı göstereyim bu arada. Gerçi canımın gitmesi lazım. Canım gitmeden gösteremem. Bu direkt canımızı fullüyor arkadaşlar. Şöyle 11 tane elmasımız falan var. Aşırı iyi olduk şu an. Ve ben bu adaya yerleşirim. Kesinlikle Survival serisine devam edersem ben bu adaya yerleşirim. Şurada da tablo varmış. Tablo düşmüş yere. Şöyle bir kötü oldu. Şöyle bu bir tık güzel. Şunu da alalım geri. Burada da tablo var. Baya güzel. O tablo da bu arada modun tablosu. Şu ağacı kırmayacağım. Burası böyle kalsın, bir şey değil mi? Biz burada bitirelim. Buranın altında da zombi falan yok. Bu bölümde hiç zombi falan denk gelmedik. Ben şu blokları da kırarım zaten video dışında. <laughs> Video dışında game moda geçip kırmayacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Evet, böyle oldu. Dediğim gibi serinin devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz ve like atabilirsiniz. İkinci bölümde Efe'yi getireceğim. Umarım gelir, o da yapabiliriz. Haritayı falan kopyalayabilirim. Bilmiyorum. Bakacağız artık. Yapmaya çalışacağız bir şekilde. Ama yani devam etmeyi düşünüyorum artık bu seriye. Artık bir serim olsun istiyorum. Durmadan tekli tekli video çekiyorum. Minecraft ama falan ya da Bed Wars çekiyorum. Böyle bir serim olsun istiyorum. O yüzden böyle bir Uçan Adalar serisine başladım. İlk bölümün keyifli olduğunu düşünüyorum bence. Güzel oldu. Bu videoyu da burada bitirelim. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Çok uzattım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.